Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Özgün. İkinci sınıfa gidiyorum. Bugün sizlerle paylaşacağım kitap Bitlerimi Geri Verin. Anton diye bir çocuk var. Ve Anton kardeş olmadığı için evde çok sıkılıyor. Ve gerçek hayattaki gibi sanal oyunları oynuyor. Ve bir gün Anton'un can sıkıntısını geçirecek bir şey oluyor. Anton bitleniyor. Ve kitabın Bitlerin ve Anton'un macerasının geri kalanını öğrenmek istiyorsanız mutlaka alın. Tavsiye ederim. Ve bana önereceğiniz bir kitap varsa yorumlarda bekliyorum. Bay bay.